Mersi. Kızınız adı gibi sanki bir bahar çiçeği. Allah sahibine bağışlasın. Kim bilir sözlüsü ne kadar mutludur.
Yo, kızımızı henüz kimseye sözlemedik. Bakalım kısmet kime olacak?
Ben oğlum adına bu kısmeti kaçırmak istemem. Tabii siz de münasip görürseniz.
Demek ki biz yalnız iş ortağı değil, bir aile olacağız. <laughs>
Bu bizim en büyük fırsatımız Selim. Bu aileye damat olursan para içinde yüzeriz.
<laughs> Olacağım anne. Tabii Bahar'ın bir sevdiği yoksa.
Bu kolay, ben öğrenirim.
Hayır anne, ben öğreneceğim.
Şu güzelliğe bak!
Sizi yalnız bıraktım, sıkılmadınız ya.
Cennet gibi yerde insan sıkılır mı şekerim?
Şu cennette biraz dolaşayım ben.
Benim delikanlı daha şimdiden kızımıza aşık oldu.
Annemle konuştum. Size gidecek Bahar.
Yıllardır bugünü bekledik Ferdi.
Dönünce dünyalar benim olacak Bahar. Allah'a ısmarladık. Kendine iyi bak.
Güle güle.
Merhaba. Seni gökte ararken yerde buldum.
Ben her zaman yerdeyim.
Hayır, sen gökte bir yıldızsın benim için. Buradan ayrılıyoruz. Ama inan ki yüreğimi burada bırakıyorum.
Yüreğine sahip çıkacak değilim.
Ne için Bahar? Yoksa bir sevdiğin mi var?
Bu seni ilgilendirmez.
Seni görür görmez sevdim Bahar. İnsanın elinde değil bu. Ama bir başkasına ait sen sevgimi içime gömerim, unuturum. Ben daima sevenlere saygı duymuşumdur. Lütfen söyle, var mı böyle biri?
Evet, birini seviyorum ben. Yabancım değil. Abin Ferdi.
Ferdi mi? Ya, benim abim yani.
Yeni bir sevgi değil bu. Çocukluğumuzdan başladı sürdü. Ölünceye kadar da sürecek.
Kutlarım ikinizi de. Rahatladım şimdi. Yengemsin bundan sonra.
Sağ ol.
Çocuklarımız hemen kaynaşıverdi. Ne kadar da yakışıyorlar birbirlerine.
Hayırlısı, böyle giderse düğün yakındır.
Eğer paraya sıkışırsa abime yardım ederim ben.
Sağ ol. Ama mümkün değil.
Kimseden yardım kabul etmez o. Benden bile.
İşleri iyi mi bari?
Ekmeğini kazanıyor. Kimseye muhtaç olmuyor. Bir kamyonu var. Borcu da bitti sayılır.
Kendimden utanıyorum Bahar. Bunca yıl arayıp sormadım abimi.
Biz evlenince sık sık gelirsin artık.
Abim nerede şimdi?
İstanbul'a gitti. Anadolu ambarına mal götürdü. 3 gün kalıp dönecek.
Avukatlarımız anlaşmayı hazırlar hazırlamaz döneriz.
Gözümüz yollarda kalmasın, çabuk gelin.
Ah şekerim, seni ne kadar özleyeceğim bilemezsin. Hadi Selim, geç kalıyoruz.
Geliyorum anne. Bir isteğin var mı İstanbul'dan?
Sağ ol. Ferdi'ye rastlarsan çabuk dönmesini söyle.
Ambara gidip onu göreceğim Bahar. Yılların özlemini gidereceğim. Abim o benim.
Ferdi dönüşünde hem bana hem sana kavuşacak Selim, çok mutluyum.
Hadi uğurlar olsun, tez gidip tez dönün.
İyi yolculuklar.
Mersi. <laughs> Güle güle. Hoşçakalın.
Başkasını seviyor. Abimi.
O çulsuzun nesini sevmiş acaba?
Saçmalama anne. Kız abime deliler gibi aşık.
Aşk palavradır oğlum. Her şey paradır, para. Abim bize engel mi olacak?
Olamayacak. Nasıl sen babamı onlardan koparıp aldın, ben de Bahar'ı koparıp alacağım. Hiç kimse engel olamaz bana.